Sevgili Akrep Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Şubat ayı nasıl bitecek ona bakacağız. Evet, sevgili akrepler, Tılsım sekizlisi sizin sebatla çalıştığınızı, mantığınızla yatırımlarınızı yaptığınızı ve aslında onların sonuçlarını da almakta olduğunuzu gösteriyor. Oldukça güzel birikimler yapmışsınız. Çalışkan bir insan olduğunuzu gösteriyor bu kart. Bu kadar güzel birikimler yapmışsınız, çalışmışsınız ve ödülünü de almışsınız. Artık biraz da bunun tadını çıkarma zamanı. Biraz kendinizi ihmal ettiğinizi görüyorum. Biraz yaşamaya, hayatın tadını çıkarmaya, sahip olduklarınızın keyfini sürmeye de zaman ayırın. Ve değnek ası size parlak fikirlerle geliyor, yaratıcı fikirlerle geliyor. Değneklerin her zaman yaratıcı fikirlerle geldiklerini biliyorsunuz. Ama asların özelliği çabuk gelip geçici olmaları, yani o fırsatları, bir fırsata işaret çünkü o fırsatları görüp değerlendirmek gerek. Bazen böyle gözümüzün önündeki fırsatı başka yerlere odaklanmış olduğumuz için kaçırırız. Yani küçük bir fırsat gibi görünebilir. İlk bakışta belki önemsiz gibi görünebilir ama bu fırsatı değerlendirdiğinizde altından çok büyük bir kazanç çıkacağını görüyorum. Ve kader çarkı, kaderinizde bir dönüm noktası, belki de bu fırsatla ilişkili. Bakın zaten birikimleriniz var, yeni bir fırsat var. Bütün bunlarla ilişkili olabilir. Kaderinizde bir dönüm noktası olacağını görüyorum.
Kader çarkı tarotun en güzel şans kartlarından birisi. Çok güzel bir enerjisi var. Mutlaka değerlendirilmesi gereken fırsatlara işaret. Aynı zamanda kader çarkı zamanın ta kendisi. Zaman akıp gider. Bu yüzden kader çarkının size mesajı zamanı iyi değerlendirmeniz. Ve kupa sekizlisinde sizin bir şeylerden uzaklaşmaya çalıştığınızı ya da sizin için bir değeri olan birilerinden ya da bir şeylerden uzaklaşmak istediğinizi görüyorum. Bazı şeylerden uzaklaşmak zamanı gelmişse bu en iyisidir. Bazı şeyler çünkü hayatımızda zamanını doldurmuştur. Ama burada dostluklar anlamında, sevgi anlamında, duygu anlamında çok büyük bir birikiminiz olduğunu da söylemek isterim. Bu biraz zor bir ayrılık olacak. Birazcık incitecek sizi ama bu sizin kendi seçiminiz. Yani bu ayrılık sizin kendi seçiminiz. O yüzden bunu çok da uzun sürdürmeyeceğinizi düşünüyorum. Burada Kılıç dörtlüsünde sizin kendinizi güvende hissetmediğinizi ve birazcık kuruntular yüzünden bir sıkıntı yaşadığınızı görüyorum. Kuruntu yapmanıza gerek yok çünkü sizin hayatınızda aslında her şey belli bir düzene girmiş, yolunda gidiyor, birikimleriniz var, yaratıcı fikirler eşiğinizde. Bu kadar kendinizi sıkıp bunaltmanıza gerek yok ve bundan kısa sürede çıkacaksınız. Ve bakın güç kartı var. Büyük arkananın, büyük sırların bir kartı. Bakın bir büyük sırlar kartı daha burada. Bunlar hepsi iyi işaret. Güç kartında egoların, nefsin kontrol altına alındığı zaman kişiye nasıl bir güç sağlayacağını gösterir bu kart. Ve siz bu kontrolü sağlayacak durumdasınız. Bu gücü kontrol edecek durumdasınız. Bu gücü ele geçirirseniz, kontrol ederseniz o büyük güç sizin olur. Aksi takdirde güç onda olursa o sizi sürükler ve mahvınıza bile sebep olabilir. Bu yüzden egolarınızı ve nefsinizi kontrol altında tutmanız konusunda aynı zamanda bu kart size uyarı veriyor. Ve bunu da başardığınızı görüyorum. Bu aralar çok kısa süreli olacak ama tartışmalı bir Sürecin içine düşeceksiniz. Böyle dediler, kodular, biraz tartışma, biraz stresli bir dönem yaşayacaksınız. Bu sizin galibiyetinizle sonuçlanacak bir durum. Karşı tarafın bütün silahlarını da elinden alacaksınız. Galipsiniz. Ama bir şeye dikkat etmek gerekiyor. Burada bu durum sizi de yaralayabilir. Bu kart bir uyarı veriyor size. Kılıç yedilisi der ki bu dönemde sakin olmaya çalış, mantıklı olmaya çalış, hoşgörülü olmaya çalış, olgun olmaya çalış ve biraz hareketlerini ağırdan al, ani hareketler yapma, geri dönemeyeceğin yollara girme, ağzından çıkan sözlere dikkat et, davranışlarına dikkat et. Biraz daha dikkatli olmanız konusunda da bir uyarı yapıyor Kılıç Yedilisi. Ve işte Joker, yeni bir başlangıç, belki de yeni bir aşk, belki yeni bir iş, hevesle girilen bir yol. Biraz acemice belki ama çok büyük heves ve büyük bir potansiyel var burada. Şimdi bu büyük potansiyel iyi değerlendirildiğinde bir başyapıt ortaya çıkarabilir. Ama eğer iyi değerlendirilmezse bir karalama gibi sonunda çöp kutusuna gider. O yüzden bu potansiyelin iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Ama sizde bu potansiyeli değerlendirecek donanım var bakın. Kartlarınız da çok güzel çıktı. Ayrıca hemen bir sonraki kart zaten sizin buradaki başlangıcınızın çok güzel bir sonuçla devam edeceğini gösteriyor. Değnek altılısı, bakın beyaz at ve burada sürücünün elindeki değneğin ucunda zafer çelengi var. Yani girişiminiz başarıyla sonuçlanacak ve o yolda ilerleme kaydedeceksiniz. Yani Joker'le attığınız adım büyük bir başarıyla sonuçlanacak. Eğer bu bir ilişki ise belki ileri boyutlara taşınacak, belki nişan veya evlilik hazırlığına dönüşecek ya da eğer bir iş başlangıcıysa bir terfi ya da ilerleme söz konusu olacak ve buradan kesinlikle kazançlı çıkacaksınız. Ve işte kılıçası, bazı sorunların çözümü hemen size sunulacak. Siz farkına bile varmadan çözümler için fikirler ve yardımlar gelecek. Yalnız kılıç ası konusunda sizi uyarmak isterim. Aslar her zaman gelip geçici fırsatlardır. Onları Hemen fark edip yakalamanız gerekir. Hemen fark edip yakalarsanız bu büyük fırsatlar önünüzde çok güzel kapılar açacaktır. Sizin için çok güzel bir Şubat ayı bitişi görüyorum sevgili akrepler. Bu aynı zamanda bütün bunlar süreceklerini düşünürsek çok güzel bir de Mart ayı başlangıcı anlamına gelir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili akrepler. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şans yıldızınız her zaman parlasın dostlarım. Hoşça kalın.